Arkadaşlar sayıların nasıl okunup ve yazıldığını öğrenmiştik. Şimdi bunlarla ilgili biraz alıştırma yapacağız. Ama bu alıştırmalarda dikkat etmeniz gereken bazı yerler var. O yüzden arkadaşlar dikkatli dinleyelim. Peki hadi hemen en baştan başlayalım. Bize Türkçe verilen bir ifadeyi biz matematikçeye çeviriyoruz şimdi. Peki nasıl çevireceğiz? Şimdi bana diyor ki yedi, yüz yedi milyon, pardon yüz yedi milyon iki yüz üç bin üç yüz yirmi yedi. Ben size demiştim ki arkadaşlar iki tane anahtar kelimem var. Bunlardan bir tanesi milyon, diğeri ise bin. Milyondan önce ne yazıyor? yüz yedi. Gidip yazarım yüz yedi. Milyonu gördüğüm yerde arkadaşlar noktamı bırakırım. yüz yedi milyon. Devam edelim. iki yüz üç bin. Bakın iki yüz üçü yazıyorum. Bin kelimesini gördüğüm için noktamı bırakıyorum. Sonra devam ediyorum. üç yüz yirmi yedi. yüz yedi milyon iki yüz üç bin üç yüz yirmi yedi. Matematikçeye çevirdik. Gelelim alttakine. on milyon beş yüz bin altı yüz yirmi üç. Bakın on milyon. onu yazdım. Noktamı bıraktım. beş yüz bin. Bakın beş yüzü yazdım. Noktamı bıraktım. altı yüz yirmi üç yazıyorum. Peki şunu sorabilirsiniz. Diyeceksiniz ki hocam her bölükte üç tane sayı olması gerekmiyor muydu? Arkadaşlar birler bölüğünde ve binler bölüğünde kesinlikle üçer tane rakam olmak zorunda. Ama milyonlar bölüğünde arkadaşlar bir tane de rakam olabilir, iki tane de rakam olabilir, üç tane de rakam olabilir. Burası böyle. Peki demiş ki beş yüz üç milyon altı yüz yirmi bin dört yüz seksen sekiz. Şimdi milyona kadar gelelim. beş yüz üç milyon. beş yüz üç milyon. altı yüz yirmi bin. altı yüz yirmi bin noktamı bıraktım. dört yüz seksen sekiz. dört yüz seksen sekiz. Bu kadar. Hemen üste geçiyorum. Demiş ki dört milyon dört yüz kırk bin kırk. Şimdi dört milyon dördü yazdım. Noktamı bıraktım. Bakın milyonlar bölüğünde bir tane rakam oldu. Olabilir. Doğrudur böyle de olunca. dört milyon dört yüz kırk bin. Arkadaşlar dört yüz kırkı yazdım. Noktamı bıraktım. Sonra ne geldi arkadaşlar? kırk yazmış. Şimdi burada bir duralım. Bu kırk sayısı arkadaşlar iki basamaklı bir sayı.
Ama ben size demiştim ki birler bölüğünde arkadaşlar üç tane rakam olması gerekiyor. Aynı şekilde binler bölüğünde de üç tane rakam olması gerekiyor. Peki hocam elimde iki tane var. Nasıl dolduracağım ben burayı? Arkadaşlar en sona gidip kırkı yazarız. Elimizdeki sayıyı yazarız. Burayı üçe tamamlamak için de başa bir tane sıfır bırakıyoruz. dört milyon dört yüz kırk bin kırk diye de okunur. Alta bakalım. yüz on sekiz milyon. yüz on sekiz milyonu gördüm. Noktamı bıraktım. Buraya kadar işim bitti. dört yüz altmış iki bin yazıyorum. dört yüz altmış iki bin noktamı bıraktım. dokuz yüz kırk dört, dokuz yüz kırk dört. Bitti. Gelelim bir alttakine. sekiz milyon. Arkadaşım sekizi yazdım. Noktamı bıraktım. sekiz milyon. seksen bin. Bakın seksen iki basamaklı bir sayı. Benim binler bölüğümde de ne olması gerekiyordu? üç tane rakam olması gerekiyordu. Ama seksen iki tane, iki basamaklı yani. O zaman arkadaşlar üçe tamamlamak için sıfırımı yazıp sekseni öyle yazıyorum. Yani buradaki sıfırı ben bıraktım gençler. Sonra noktamı bıraktım çünkü bin kelimesini gördüm burada. Sonra ne yazıyor? sekiz yüz yazıyor. sekiz yüzü de yazdık. sekiz milyon seksen bin sekiz yüz diye de okunuyor arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Ne demiş? yüz milyon demiş. Yazalım yüz milyonumuzu. Yazdık. Noktamızı bıraktık. sekiz yüz on iki. Bu kadar mı? Evet, bu kadar. E hocam siz bize demiştiniz ki iki tane anahtar kelimemizin olması gerekiyor. Bir tanesi milyon, diğeri ise bin. Ama bin yok hocam. Yanlış mı? Hayır, yanlış değil arkadaşlar. Şimdi burada yeni bir şey öğreneceksiniz. Eğer sorun içerisinde binli bir kelime yoksa demek ki arkadaşlar bini okuyabileceğimiz, o bölükte okuyabileceğimiz bir rakam, bir sayı yok. Yani siz bini görmediğiniz zaman gidip binler bölüğüne arkadaşlar üç tane sıfır bırakmanız gerekiyor. Sonra noktamızı bırakacağız. Yani burası arkadaşlar birler bölüğüne ait. sekiz yüz on iki. yüz milyon sekiz yüz on iki. Bini okumadığım için binler bölüğüne üç tane sıfır yazdım. Geldim aşağıya. elli dört milyon. Yazdım elli dördü. Noktamı bıraktım. Buraya kadar işim bitti. Ne demiş? iki bin demiş. Peki arkadaşlar iki sayısı kaç basamaklı bir sayı arkadaşlar? Tek basamaklı. O zaman benim burada kaç basamağımın olması gerekiyor? üç basamağımın. Peki ben buraya kaç tane e, eksik? iki tane eksik. O zaman eksiklerin yerine sıfır yazıyorum ve sayımı yazıyorum. Noktamı da bırakıyorum bini gördüğüm için. Peki hocam başka hiçbir şey yok. Yani yarım mı kalacak böyle? Hayır arkadaşlar, bakın binden sonra yine bir şey yok. Okuduğun bir şey olmadığı zaman ne yapıyorsun sen oraya? üç tane sıfır bırakıyorsun. Bakın yukarıda da binli bir şey okumamıştık değil mi? O yüzden yerine üç tane sıfır bırakmıştık. Aşağıda da bine kadar okuduk. Binden sonrası yok. O zaman ne yapacağız? Yerine üç tane sıfır bırakacağız. Geldim bir alttakine. Yine elli dört ile başlamış arkadaşlar. elli dört milyon. Bakın noktamı bıraktım. Sonra bin demiş. Arkadaşlar bin kelimesini biz nasıl yazarız? Normalde siz bin kelimesini bu şekilde yazarsınız. Biri ayrıca okumayız arkadaşlar. Aynısını da buraya yazacağız. Sadece tek fark ne arkadaşlar? Binler bölüğünde üç tane rakam olması gerektiği için fazladan iki tane şuraya sıfırlarımı yerleştirdim. Biri yazdım arkadaşlar. Bakın şurası bizim bildiğimiz bin kelimesinin okunuşu zaten. elli dört milyon bin diye de okunur. Burada da yeni bir şey öğrendiniz. Bakın bunu da not alabilirsiniz. Yukarıda bakın ikiyi yazmıştı bizim için. iki bin yazdık ama burada bir bin yazmamış arkadaşlar. Yazsa doğru olur muydu? Evet olurdu. Siz bin gördüğünüz zaman ve önünde rakam, sayı hiçbir şey olmadığı zaman onun bir olduğunu anlayıp arkadaşlar bir bin diye de yazacaksınız. Peki geldik buradayız. yüz altmış dört milyon demiş. yüz altmış dört milyon yüz kırk sekiz bin. yüz kırk sekiz bin noktamı bıraktım. Hocam bitti. Hiçbir şey yok sonrasında. Arkadaşım olmadığı zaman ne yapıyordun artık? Binden sonra hiçbir şey olmadığı zaman üç tane sıfırımızı yerleştiriyorduk. Hemen alttakine bakalım. yirmi üç milyon. yirmi üçü yazdım. Noktamı bıraktım. Sonrasında hiçbir şey yok. Bakın binli bir şey okumam gerekiyordu. Yok. O zaman binli bir şey okumadığım için yerine sıfır yazdım. E, binli bir şeyden sonra gelen yine birler bölüğünde bir şey olacaktı. O da yok arkadaşlar. O zaman onun yerine de üç tane sıfır bırakıyoruz. yirmi üç milyon böyle yazılır. dokuz yüz otuz altı milyon üç. Bakın dokuz yüz otuz altı milyon yazdım. Bin görüyor musunuz soruda? Yok. O zaman binler bölüğümüzde üç tane sıfır var. Peki birler bölüğümüze geldik. Ne var burada arkadaşlar? üç var. üç yazacağım ama üç kaç basamaklı arkadaşlar? Tek basamaklı. Peki benim burada kaç basamağımın olması gerekiyordu? üç basamağımın olması gerekiyor. iki tane eksik var arkadaşlar. Yerlerine sıfır yazıyorum ve üçümü yerleştiriyorum. dokuz yüz otuz altı milyon üç diye de okunur.
Peki arkadaşlar, Türkçesi verilen, yani yazılışı verilen sayıların okunuşu bu şekilde oluyor. Ee, siz anlamadığınız yerleri videoyu durdurup tekrar e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki şimdi gelelim, bize yazılışı vermiş, okunuşu e, yani matematikçesi vermiş, bize Türkçeyi istiyor. Yani bizden yazılışını istiyor. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar ne yapıyorduk? Üçer üçer bölüklerine mi ayırıyorduk? Evet. Aralara artık yuvarlaklar koyup bölükler halinde yazmaktansa, her bölüğün başına e, bölüğün adını yazmaktansa artık ne yapacağız? Bunları ezberleyeceğiz. Bakın burası milyon bin bir. Bölüklerin adları. Milyon bin bir. Milyon bin bir. Akılda böyle tutun arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum gençler? Burada şurayı silelim bir. Evet. Arkadaşlar üçer üçer sayıp aralara nokta bırakıyorum bakın. Burası artık bizim birler bölüğümüz. üç tane daha ayırdım. Buraya bir nokta daha bıraktım. Burası artık bizim için binler bölüğü. Ve en sonunda da iki yüz on üç kaldı. Burası da milyonlar bölüğü. Nasıl yazıyorum hemen? iki yüz on üç milyon. Alttan devam ediyorum. Bakın binler bölüğü beş yüz altmış iki. Bölüğün adı binler olduğu için hemen bin kelimesini yap, yazdım. Sonra da ne yazıyorum? Birler bölüğünü yazıyorum. üç yüz, şöyle devam edelim. elli dokuz. Birler bölüğünün adını arkadaşlar yazmıyorduk. Sadece sayılarını yazıyoruz. Hemen şuraya geçelim. Arkadaşlar bakın yine bölüklerini ayıralım. üç sondan başlıyorum. üç tane sayıyı ayırıp nokta bırakıyorum. Burası birler. üç tane sayıyı ayırıp nokta bıraktım. Ne oldu arkadaşlar? Burası yüz altı milyon. Bakın burası milyonlar bölüğü. Milyon. yedi yüz seksen altı. yedi yüz seksen alttan devam edelim. altı bin yazacağız. Binler bölüğü olduğu için. Sonra üç yüz altı. Arkadaşlar yüz altı milyon yedi yüz seksen altı bin üç yüz altı. Alttakini de aynı şekilde okuyacaksınız arkadaşlar. Yukarıdakilere bakarak yapabilirsiniz. Gelelim buradaki örneğimize. Şimdi buradaki örnekte e, küçük bir e, dikkat etmeniz gereken yer var. Şimdi adımlarımız yine aynı. Sondan başlıyorum. üç tane sayı ayırıp noktamı bırakıyorum. Sonra tekrar üç tane sayı ayırıp noktamı bırakıyorum. Ve sayımı okumaya başlıyorum. Arkadaşlar yedi yüz altı milyon. Bakın buraya kadar aynı. yedi yüz altı milyon sekiz yüz on iki bin sekiz yüz on iki bin arkadaşlar. En sona geldim. sıfır altmış beş. Arkadaşlar bir sayının başındaki sıfır, en başındaki sıfırı okumayabiliyoruz biz. Okumaz, okumamamız gerekiyor burada. Bu sıfırı okumayınca da altmış beş diye sadece yazabilirsiniz. yedi yüz altı milyon sekiz yüz on iki bin altmış beş. Yani sıfırı okumayacaksınız arkadaşlar. Ama sayının başındaki sıfırı. Oraya dikkat edelim. Geldim buraya. Yine sondan başladım. üçe ayırdım arkadaşlar. Bakın üç tanesini ayırdım. Noktamı bıraktım. üç tane ayırdım. Noktamı bıraktım. Hemen okuyorum. beş yüz milyon yedi yüz yedi bin yedi yüz yedi bin. Arkadaşlar burayı ne yapacağız? Baştaki sıfırlar okunur muydu? Hayır, okunmazdı. O zaman sadece buraya üç yazacağız. Peki aşağıya geçtim. Arkadaşlar yine ne yaptık? Sondan başladık. Noktamı bıraktım, noktamı bıraktım. Hocam burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Sondaki üç basamaklı, ortadaki de üç basamaklı ama hocam baştaki tek basamaklı bir sayı. Bu yanlış olmadı mı? Hayır arkadaşlar. Birler bölüğüyle binler bölüğü kesinlikle üç basamaklı olmak zorunda ama milyonlar bölüğü bir basamaklı da olabilir, iki basamaklı da olabilir, üç basamaklı da olabilir. O zaman okuyalım. Burası da dikkat etmeniz gereken bir şey. Bakın yeni bir şey öğrendiniz burada. O zaman dört milyon üç yüz seksen bir bin arkadaşlar sığmadı. altı yüz kırk iki diye de bunu okuyacağız arkadaşlar. Yazacağız. Bir alttakine geçiyorum. <clears throat> Burada da yine mantık aynı arkadaşlar. Bakın ayırdım. Üçer üçer yerleştirdim. Nasıl okuyoruz? Yine bakın iki basamak kalmış milyonlar bölüğüne. Evet olabilir. O zaman seksen dokuz milyon. Bakın buradakini nasıl okuyacağız arkadaşlar? Sıfırı okumayacağız. kırk yedi bin dört yüz yirmi sekiz diye okuyacağız. Ee, buradakini nasıl okuyacağız? Buna bir dikkat edelim arkadaşlar. yetmiş dört milyon. Bakın buradaki ne?